yetişen çocuklara bakıldığı zaman bugün yaptığım antrenmanlarda şunu söylemek zorundayım. Henüz 12-13 yaşlarında olmalarına rağmen benle çekişecek seviyedeler. İnşallah motor sporlarında Türkiye'nin geleceği çok parlak olduğunu inanıyorum. Çünkü bu çocuklarla aynı parkurda olmak, bunlara bir şeyler öğretebilmek, onların yanında olmak hem çok zevkli hem de gurur verici. İnşallah ben öyle söylüyorum. Buradaki bütün sporcular, buradaki bütün gençler Türkiye'nin ee, gelecekteki yıldızları, dünya çapındaki yıldızları, Allah'ım inşallah e, onların yanında olmayı, onların bu başarısında e, yıllarca kazanmış olduğum tecrübeyi, onların bu yürüdüğü yolda e, destek olmak için kullanmayı nasip eder. Benim ilk yetiştirdiğim, en çok emek verdiğim sporcu toprak. Toprağın neler yaptığını herkes gördü. İlk sezonunda Avrupa şampiyonluğuna ulaştı. 7 yarışın 5 tanesini kazandı. Diğer ikisinde de kazanabilecek potansiyeli vardı. Sakatlık yaşadı. Ve rekorlar üzerine bir şampiyonluk aldı. Ve bundan sonra yetişen çocuklar da en az toprak kadar yetenekli. Ben burada antrenman yaparken hepsindeki yeteneğe şaşırıyorum. Yeni gelen nesil gerçekten çok şanslı. Arkalarında güçlü bir federasyon. Bu işi bilen bir sporcu abileri olması onların büyük avantajı. Ben de ve bütün gücümle onlara yardım etmeye çalışıyorum. Zaten hepsi de farkındadır ne kadar ilgilendiğimin. İnşallah onların da ileride dünya şampiyonlarında olmasına vesile olmak istiyorum ben de. Evet.